Herkese merhabalar. Üçüncü YouTube videomla karşınızdayım. Bugünkü konum karantinada, yani sokağa çıkma yasağında neler yapıyorum. Bu arada yine evime en yakın parktayım. Size şöyle göstereceğim. Bu parkın kenarında da diğer yabancı arkadaşlar oyun oynuyorlar. Şöyle göstermek istiyorum. Çok keyifli bir şekilde karşı tarafı gösteremedim ama bir ekip varlar. Böyle bir ortamımız var burada. Neler olduklarını bilmiyorum. Hiç sohbet etmedik. Sadece bakışıyoruz şu anda. <laughs> Evet, karantinada sosyal medyada çok görüyorum. Herkes işte çok sıkılıyorum diyen var. İşte böyle mutsuz görünen insanlar var. Ben de belki size de fikir olur diye kendi karantina günlerimde neler yaptığımı söylemek istiyorum ve istersek zamanımızı ne kadar verimli geçirebileceğimizi de aynı zamanda kendi adıma göstermek istiyorum. Kitap okumak tabii ki sokağa çıkma yasağından önce, yani 2020'nin başında ben şöyle bir karar vermiştim. Çok fazla kitap okuyamadığımı ama okumak istediğim çok fazla kitap var bir taraftan da. Ve 2020'de daha çok kitap özeti okuyarak devam etmek istediğime karar vermiştim. Hatta internetten bununla ilgili birçok kitap indirmiştim. Onları okuyordum. Karantina günlerinde de yine kitap özetlerini okuyorum. Bu sayede zaman ayıramadığım birçok kitap okumuş oluyorum. Film izliyorum yine herkes gibi. Online müzeler var. Bu çok güzel. Ben hatta böyle bir şeyin varlığından haberim yoktu. Benim de yeni oldu. 4 tane müze gezdim şu ana kadar. Dünyada birçok müze ücretsiz olarak online açtı kendini karantina günlerinde insanlar izlesin diye. Hatta ben size şöyle söyleyeyim. Ben normalde karakter olarak müze gezmeyi seven bir insan değilim. Online müze şeklini çok beğendim. Çünkü işte herhangi bir kuyrukta beklemiyorsunuz. Herhangi bir yere gidip gelmeniz gerekmiyor. İnternet üzerinizden bütün ayrıntılarıyla müzeyi ziyaret edebiliyorsunuz. Gerçekten bundan karantina bittikten sonra da hani normal müze değil, online müze yapmayı tercih edeceğim. Benim şu ana kadar 4 tane müze gezdim. Beni en etkileyen Anne Frank'ın eviydi. Amsterdam'da bulunan. Çünkü onun hayatı beni çok etkilemişti. Biyografisini okumuştum. Aynı zamanda benim haftada iki biyografi okuma gibi bir rutinim vardır. Böyle çok önemli gördüğüm, yani hayatında öğrenebileceğim şeyler olduğunu düşündüğüm insanların biyografilerini okurum. Haftada 2 biyografi okuma gibi bir de şeyim var. Aynı zamanda her gün mutlaka bir tane TED videosu izliyorum. Bir tane limitim bir tane, yani okuma, yani kotam bir tane, öyle söyleyeyim. Ama ben, bir tane izlemeye başladığınız zaman kendinizi kaptırıyorsunuz ve birkaç tane izliyorsunuz. Ortalama bir video 20 dakika falan sürüyor. Müzelerde istediğiniz kadar, yani duvardaki bir tabloya 5 dakikada bakabilirsiniz, 10 dakikada bakabilirsiniz, 1 dakikada da geçebilirsiniz. Yani bir müzeyi gezmek size bağlı. Bunun dışında Fransızca kursuna başlamıştım bu yıl. Sokağa çıkma yasağından dolayı online kursa çevirdiler. Yine Fransızca kursum online olarak devam ediyor. Haftada 2 gün güneş doğmadan yine kalkıyorum kurs için. Bol bol astroloji çalışıyorum. Çünkü Hindistan'a geldiğim günden beri astrolojiyle ilgilenememiştim. Hem yeni bir ülkeye alışmak, yeni bir ülkeyi öğrenmek, işte çevre edinmek, çalışmak tam dolayı bugünlerde astrolojiye bol bol vakit ayırıyorum. Aynı zamanda biliyorsun daha önce söylemiştim, remedilerle yani bitkisel tedavi reçeteleriyle çok ilgilendim ama bunları araştırırken de bir taraftan aslında insan fizyolojisiyle ilgili çok az bilgimin olduğunu fark ettim. Ve Khan Akademi diye bir siteden sağlık ve tıp dersi alıyorum. Daha önce de yine aynı siteden matematik dersi almıştım. Herkesin öğrenme biçimi çok farklıdır. Ben de bir şeyi ezberleyerek değil, mantığa yatarak öğrenebiliyorum ve çok basite indirgenmiş bir, hiç bilmediğim bir konuyu çok basite indirgenmiş versiyonunu anlayabiliyorum. Khan Akademi'de gerçekten bu şekilde anlatıyor. Size de tavsiye ederim. Bu arada Khan Akademi'de ilkokul 1. sınıftan lise bitene kadar bütün dersleri bulabilirsiniz. Konu konu. Hatta konuları o kadar bölmüşler ki her bir konu 10 dakika sürüyor ama konu, yani şöyle bir konuyu 50 videoya bölmüşler zaten. Çok alt başlıkları çok fazla, öyle söyleyeyim. Size ve çocuklarınıza tavsiye ederim. Egzersiz yapmaya başlıyorum. Yeni başladım buna. Tanıyanlar belki bilir, bacağımda bir problem var. Buna istinaden aslında spor seven bir insan değilim. Tenis oynamayı seviyorum. Yani o da burada başladığım bir şey. Ama tenis oynayamadığımız için. Onun dışında yaptığım bir spor yok. Sevmiyorum da zaten spor yapmayı. Bazen işte arkadaşlarım bu kolonimizin içinde bulunan spor aletlerinin bulunduğu salona giderken bazen onların peşine takılıp gidiyorum ama spor yapmak için değil, salıncağa binmek için. Onun dışında bir sürede şuna karar vermiştim ben. Kendime ait rutinler yaratma ama şöyle rutinler, yani köklü rutinler. Yani işte bazı aileler vardır böyle işte babadan oğula işte ya da böyle atalardan dedelerden gelen böyle aile gelenekleri vardır biliyorsunuz. Bizim ailemizde çok böyle hani gelenekçi bir aile değiliz biz. Ben İleride kurabilme ihtimalim olan ailem için bir gelenekler oluşturmaya başladım. Mesela en basitten başladım bunun için. Mesela bir şükür duası yazmak. Bunu henüz bitiremedim. Hala araştırıyorum ama birazını yazdım. Mesela küçük bir yemek duası yazdım. Şimdilik sadece kendim okuyorum ama ileride ailemle birlikte okumayı, her yemek sofrasında okumak hayalim. Yani bunun için bir rutin yaratmaya çalışıyorum. Yine astroloji çalışıyorum. Astroloji çalışırken bir taraftan da <clears throat> astrolojinin içinde kuzey ay düğümü diye bir nokta vardır ve bu nokta bizim bu hayatta ruhumuzun gitmesi gereken yönü gösterir. Benim de o noktaya gidebilmem için neler yapmam gerekiyorunun üzerinde de çalışıyorum ekstra olarak. Başka neler yapıyorum? Bir taraftan ışığı kaybetmeye başladık. Neler yapıyorum? Yemek pişirdiğimi söyledim. Çok sevdiğim bir arkadaşım var. Onunla ilgili bir çalışma yapmaya başladık. O da şöyle kısaca bahsetmem gerekirse. Biliyorsunuz şu anda Satürn Kova'ya girdi ve biz bunları yaşıyoruz. 2023'te Plüto Kova'ya girecek ve Kova çağı dediğimiz bir çağın başlangıcı olacak. Ama bu 2,5 yıl boyunca da Satürn yeni girdi Kova'ya, 2,5 yıl boyunca da bize bir ön gösterim sunacak. Mesela şu anda bizi evlerimize kapatarak internet ortamından nasıl çalışabiliriz, neler yapabiliriz aslında bize düşündürmeye başlıyor. Tabii hemen beni de düşündürdü ve arkadaşımla birlikte internet üzerinden neler yapabiliriz, nasıl para kazanabiliriz, nasıl bir çalışma ortamımız olabilir diye araştırmaya başladık. Ve hatta bununla ilgili bir iş kolu bulduk. Şu anda bunun üzerinde araştırmalar yapıyoruz. Vaktim yine her gün bunun üzerinde çalışıyoruz. Vaktimizin bir kısmı da buna gidiyor. Çünkü videolar, özellikle arkadaşım şu anda daha fazla çalışıyor açıkçası. O notlar tutuyor. Ama her gün onunla da bir konuşma yapıyoruz. Ben de birkaç takip ettiğim kişi var. Onlar üzerinden araştırmalar yapıyorum. Her gün bir miktar vakit ayırıyoruz buna. Ne olduğunu söylemek için şu anda erken olduğu için tercih etmiyorum. Yarın da evimize yakın olan pazar yerine gideceğiz. Hindistan, yani Hintli bir pazar yeri. Yani bu olmadı. <laughs> Nasıl denir? Yerel bir pazar yeri. Öyle söyleyeyim. Gündüz 11'den gece 11'e kadar açık olan bir yer. Hatta bazen biz iş çıkışı oraya gidiyorduk. Alışverişimizi yapmak için, çalışanlar için çok iyi oluyor. Hintliler burada her yer 11'de açılıyor Hindistan'da. Yani karantina başlamadan önce. Burada geç yatıp geç kalkma kültürü var. Mesela biz sabah işe giderken bütün dükkanlar, her şey aklınıza ne gelirse kapalı oluyor. 11'de açılıyorlar ve gece 11'e kadar da açık oluyorlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Hindistan'da Sokağa çıkma yasağı devam ediyor. 14'ünde biteceği söyleniyor ama biz uzatılacağını düşünüyoruz. Hatta öyle olması gerektiğine de inanıyoruz. Hepinize sarılıyorum, öpüyorum ve koronavirüsü bulaştırıyormuşum. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Sizin de bu günlerde bana yapmamı tavsiye ettiğiniz bir şey varsa lütfen yorum yapın. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. <laughs> Emrivaki gibi oldu ama kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.